Sevgi, kahvaltıyı buraya getirir misin?
Tabii, hemen hazırlayıp getireyim.
Feraye. Hadi kalk.
Alarm çalmamış.
Alarm çaldı, ben kapattım.
Neden?
Dün akşam çok yorgun görünüyordun. Sabah çaldı çaldı uyanmadın. O yüzden ben de rahat rahat dinlen diye kapattım alarmı.
Yani senin alarmın çalsa ben kapatmam. Yorgun musun, değil misin, ne yapmak istiyorsun o gün? Bunlara kendin karar verebileceğini düşünürüm.
Sadece sen kendini daha iyi hisset diye. Bir sen beni dinle, bugün evden çıkma.
İşim var benim.
Okula mı atölyeye mi?
Hesap mı soruyorsun?
Peki.
Karışma!
Ateş! Dokunma ona lütfen.
Feraye, bu sen değilsin. Sen böyle şeyler söylemezsin.
Gör artık. Bu aşk seni de beni de boğuyor.
Feraye.
Efsane hikayede finale doğru.